Ne şiirler eksilir ömrümden sen geçince gönlümün sokağından. Şimdi, şimdi bilmiyorum. Ben mi yalancı, kum saatimi hep eksik, hep yarım bırakır, hep yarım bırakır. Şimdi bilmem hangi şiir vakti öyle yalan yanlış sevdalar geçmez yüreğimden, geçmez yüreğimden. Dökülür gözlerimden senle hatıralar. Ne zaman zamana hazırlansam yine geç kalırım. Yine zamansız vurur kum saati. Ne yel kovanı belli, ne saniyesi. Öyle yarım yamalak aşklara benzer. Bir bilsen, bir bilsen ömrümden ne şiirler döküldü, bir cümle vuslat yazmaya mecalim mi kaldı? Döküldü şiir kadehlerine. Şiirler, şiirler yine dolar, şiirler tükenir. Şiirler, şiirler göz bebeklerimden, göz bebeklerimden.